Evet, otuz dakika başladı. Bugünkü konuğum ilahiyatçı yazar Profesör Doktor Ayhan Tekineş. Ayhan Tekineş merhaba.
Merhaba.
Ayhan Tekineş, Boğaziçi tartışmaları devam ediyor. Rektör Melih Bulu üzerinden o tartışmalar başlamıştı. Bir de baktık birdenbire konu Kabe'ye saygıya dönüşüverdi. Tam da A K P'nin iktidarın istediği şekilde dönüştü bu. Ve burada da bu nereden bu dönüştü? Boğaziçi Üniversitesi içerisinde, kampüs içerisinde bir sanat sergisinde bir Kabe resminin yere konduğu, asılmadığı e, görüldü. Ve onun üstünde de Şahmeran resmi vardı ve bunun üzerine Erdoğan ve A K P iktidarı bu konuyu diline doladı ve Kabe'ye saygısızlık yapıldığını ifade etti. Konu birdenbire rektörlükten Kabe'ye saygı, kutsallara saygıya doğru dönüştü. Ben bir ilahiyatçı olarak size bunu, bu konuyu konuşmak istiyorum. Yani siz bir ilahiyatçı olarak Kabe'ye saygı meselesi ve Erdoğan iktidarının her meselede Kabe'nin ve kutsalların ardına saklanmasıyla alakalı bu bakış açısını bir ilahiyatçı olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii Kabe'ye saygı değil, daha doğrusu Kabe'nin resmine saygı. Çünkü resimle Kabe'nin kendisi aynı şey değil. Önce bunu tefrik etmek gerekiyor. Resimle, yani bir şeyin resmiyle ya da yazısıyla konuşmak ya da bir fiili yapmak aynı şey değil. İslam hukukçuları da bunların ikisini de aram, ayrım, arasını tefrik etmişler ve demişler ki yazıda ve resimde niyet önemlidir. Yani niyet belirler manayı. Ama siz gidip Kabe'nin yanında miting yaparsanız bunu niyet belirlemez. Bunu fiiliniz belirler. Bu Kur'an'ın yasakladığı, Kur'an'ın nehyettiği bir davranıştır. Cahiliye Araplarının davranışıdır. E, şeyin yanında, Kabe'nin yanında, huzurunda çıkıp işte e, dört yıl önce bir politikacı e, miting yapar gibi orada e, insanları karşı şey yaptı, seslendi, insanlar onu alkışladılar. E, bu hiçbir şekilde tevil edilemeyecek, apaçık Kabe'ye karşı yapılmış bir saygısızlıktır. Şimdi gelelim Kabe'nin resmine. Kabe'nin resimlerini biz secde, secde, seccadelerde yerlere yere koyuyoruz. Ya bu bir saygısızlık ifadesi manası taşımıyor. E, Mescid-i Nebevi'ye gittiğiniz zaman Arapların Kur'an-ı Kerim'i yere koyup, Kur'an-ı Kerim'in koydukları yer, yer, yat, yatıp yattıkları yerden Kur'an-ı Kerim okuduklarını müşahede ediyoruz. Türkler e, Kur'an-ı Kerim'i işte en mutena yerlere asıyorlar ve Kur'an'a bu şekilde saygı gösterdiklerini düşünüyorlar. Fakat Araplar da diyorlar ki hayır, Kur'an'a saygı göstermek demek Kur'an'la haşir neşir olmak demektir. Kur'an'ı okumak demektir. Ben Kur'an'ı nasıl rahat okuyabiliyorsam öyle okuyabilirim diye düşünüyorlar. Yani kültürlere göre, niyetlere göre yere koyma dediğimiz şeyin manası değişiyor. Yer kötü bir şey değil. Yere bir şeyi koymak. Mesela bugünkü yeni gençliği özellikle düşünmek gerekiyor. Genç insanlar çok rahat gördüğünüz zaman yerlere oturuyorlar üniversitelerde. Hatta yatıyorlar. Yere, yerde olmak, yere oturuyor olmak. Yani onlar için bir saygısızlık manası ifade etmiyor.
Evet.
Kaldı ki E, o e, resmi ben gördüm, tam ortalanmış bir serginin ortasında adeta bir ona merkezi bir yer, bir değer verilmiş ve insanlar kendi inançlarına göre onun etrafına inanç sembollerini ifade eden Kabe'nin etrafına bir resim çizmişler. Bu bir saygısızlık değil, saygıyı aslında tam aksine gösteren bir davranıştır. Biz bunun üzerinden bir saygısızlık manası üretemeyiz. Geçmişte hatırlarsanız başka bazı siyasetçiler ya da siyasi partilerle ilişkili bir kısım insanlar Kabe'nin Kabe modelinin pastasını yapıp kestiler. Kabe, Allah Teala yazan bir pidenin pideyi iftar sofrasında afiyetle yediler. Yani bu tür şeyler yapıldı, davranışlar yapıldı. Şimdi bu davranışlar da Kabe'ye ya da Allah'ın zatına karşı yapılmış bir saygısızlıktır ve bundan dolayı da bunlar tedip edilmelidir diyebilir miyiz? Hayır. Tamamen niyetle alakalı bir şeydir. Bu kültürle alakalı bir şeydir. O kontekste, o kültürde o davranışın ne ifade ettiğini, o işi yapan insanların hangi niyetle o davranışı yaptıklarını bilmeden bunu, buna biz ne yapamayız? Karar veremeyiz. Yani kalple alakalı bir fiildir, niyetle alakalı bir fiildir ve bu fiilleri hiçbir şekilde ceza hukukunun ya da toplumsal nefretin, toplumsal dışlamanın unsuru haline getiremeyiz.
Evet. Ayhan Hocam, bir de şimdi bir değerler hiyerarşisi diye bir şey vardır. İslam'da da bu var. Değerler hiyerarşisi. En üstte nerede, bir altta nerede, aşağıda. Yani bu değerler hiyerarşisi içerisinde Kabe'nin resmi nerede durur? İnsan, insana saygı, insanları terörist ilan etme, bu nerede durur? Yani burada bir değerler hiyerarşisi ile alakalı bir problem görüyor musunuz? Çünkü bu çocuklar terörist ilan edildiler.
Kabe şüphesiz bizim en kutsal değerlerimizden bir tanesi. Kabe'nin mahiyeti, Kabe'nin e, dört kare şeklindeki, küp şeklindeki e, fiziki yapısından ziyade Kabe'nin mahiyeti kutsaldır ve bu kutsallık e, en önemli değerlerden bir tanesidir. Bir tanesidir. Ancak bu değerin nasıl insanlar tarafından ifade edildiğine bakmak lazım. Kabe'nin binası Haccac tarafından yıkıldı. Kabe'nin binası e, zalim Yezid zamanında e, yakıldı. Ordular tarafından yakıldı. Fakat bu hiçbir zaman için o insanların küfürle, Kabe'nin binasının fiziken yıkılması, yakılması bile küfürle itham edilmelerine sebebiyet vermedi. Çünkü mahiyeti Kabe ayrı bir şeydir. Bir manadır o. Kabe'nin fiziki yapısı ayrı bir şeydir. Geldi, kaldı ki Kabe'nin fotoğrafı, simgesi bu apayrı bir şeydir. Simgelerin ifade ettiği manalar apayrı şeylerdir. Tabii dediğiniz, evet,
Evet, bu, e, burada o zaman yani A K P ve Erdoğan'ın İslam anlayışı açısından, Müslümanlık anlayışı açısından bu konuyu nasıl analiz ediyorsunuz? Buradaki bakış açısındaki problem ne?
e, kutsal değerler, yani Kabe gibi, bayrak gibi, vatan, millet gibi kutsal değerler hiçbir şekilde politikacılar tarafından istismar edilmemeli. Bunlar her, herkesin ortak, müşterek değerleri. Benim Kabe'ye karşı saygım farklı olur. E, bir başkasının belki e, bir e, Alevi vatandaşımızın, kardeşimizin e, saygısı, hürmeti daha farklı olur. Bir belki diyelim ki dini yaşantısı itibariyle bizim dışarıdan baktığımız zaman çok takdir etmediğimiz bir insan, halbuki içerisinde çok derin bir sevgisi, alakası, muhabbeti vardır. Biz bunları belirleyemeyiz. Ayet-i kerimelerde de ifade edildiği gibi saygı duygusu, Kabe'ye saygı, peygambere saygı kalpte olan bir duygudur. Kalpte olan duyguyu dış şekilsel hareketlere bakarak asla biz değerlendiremeyiz. Ebu Mahzure isimli bir zat var. Genç bir insan. Mekke fethedildiği zaman kendi beldesinin fethedilmesinden dolayı rahatsız. Gençler toplanmışlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir yerde Cirane denilen Mekke yakınlarında namaz kılarken e, ezan okuyor Müslümanlardan bir tanesi. Kalkıp e, alay ediyorlar ezanla. Bakın ezan kutsal. Allah'ın şairinden, Kabe gibi kutsal değerlerimizden bir tanesi. Ve Hazreti Peygamber'in huzurunda in, o insanlar, o genç insanlar beş on kişi toplanmışlar, alay ediyorlar, dalga geçiyorlar. Bunun üzerine Efendimiz onları çağırıyor. Gelin buraya diyor. Çok sesiniz çok güzel çıkıyor diyor. Hadi bir daha okuyun bakalım diyor. Okuyorlar. İçlerinden gür sesli olan Ebu Mahzure'ye diyor ki sen ne kadar güzel okuyorsun diyor. Sen ezanımızı, kâmetimizi, ezanımızı bundan sonra sen oku diye iltifatta bulunuyor. E, hediyeler veriyor. Adam mest oluyor. Sonra Kabe'nin o e, genç delikanlı Kabe'nin yıllarca elli küsur yıl e, müezzinliğini yapıyor. Şimdi insanların kalplerini kazanmak önemli. Yani semboller üzerinden ya da sembolleri araçsallaştırarak kendi siyasi ya da dünyevi bir takım emellerine, gayelerine, gayeleri için e, araçsallarak, kutsallar üzerinden, insanlar üzerinde baskı kurmak, kurmak asla Efendimizin sünnetinde yok. Bunun çok sayıda örnekleri var. Adam gelip Mescid-i Nebevi'nin içerisine bevlediyor. Bir bedevi dışarıdan gelmiş. Mescid-i Nebevi bizim en kutsal mescidimiz. E, Kabe birinci sırada, Mescid-i Nebevi Peygamberin mescidi ikinci sırada geliyor. Gelip adam bevletmiş ya, orada yani şeyini yapmış.
Tuvaletini yapmış.
Abdestini boz, yapmış. Ama insanlar kızıyorlar, ne yapıyorsun falan diye demek istiyorlar. Efendimiz durun diyor. Dokunmayın diyor. Üzerine bir su dökün. Gider o diyor kumun içinde diyor. Adam ellerini kaldırıyor. Ya Rabbi diyor, yalnızca Muhammed'i ve beni diyor bağışla, diğerlerini bağışlama diyor. Efendimiz de çok daralttın diyor. Ne kadar tolerans var. Yani insanlar herhangi bir kutsal değere saygısızlık yaptı diye dışlanmak yerine onların kalpleri nasıl kazanılır? Onlara nasıl e, dini kutsallar, değerler sevdirilir? Onların peşine gidiyor Efendimiz Aleyhisselam.
Ee, Ayhan Hocam, demin sorduğum soruya sanki tam cevap alamadım gibi. Şimdi değerler hiyerarşisi var. İslam'da da bu değerler hiyerarşisi var. Burada Kabe'nin resmi nerede durur? İnsan, insana saygı nerede durur? İnsan haklarına saygı nerede durur? Kul haklarına saygı nerede durur? Buradaki hiyerarşi, İslam ne diyor bu konuda?
Modern ahlakçılar ahlakı ayırırken ahlaki erdemler var. Geçmişten beri Aristo'dan itibaren zikredilen ahlaki erdemler var. İşte doğruluk, e, sadakat, e, saygı, e, hırsızlık yapmama gibi bir takım e, ahlaki erdemler var. Modern E, ahlak teorisyenleri şu şekilde ifade ediyorlar. Bunlar kölelerin erdemleridir. Bir de hür insanların, özgür insanların erdemleri vardır. Özgür insanların erdemleri zulme karşı çıkmak, haksızlıklara karşı çıkmak, zulüm karşısında kendisi mağdur olacak olsa bile, zarar görecek olsa bile o zulme e, karşı dik durabilmektir. Bunlar özgür insanların erdemidir. Bu açıdan bakıldığı zaman özgür insanların erdemi, yani zulüm yapılırken, insanlar hapisler, hapishanelerde çürütülürken, insanlar çocuklarıyla, e, bebekleriyle beraber anneler hapis, hapishanelere atılırken, insanların bir takım böyle tarihsel, e, tarihten gelen e, saygı kültürünün yansıması olan, işte e, bir şey yere konmaz, yere konduğu zaman bu saygısızlık ifade eder gibi tamamen e, tarihsel ve e, bölgesel olarak manası, muhtevası değişecek olan saygı ifadeleri üzerinden meseleleri izah etmeleri, bunlara sığınarak e, görmezden gelmeleri, bu insanların e, aldanmışlığının ve insanların e, meseleye odaklanmamasının, gerçek meseleye odaklanmamasının bir neticesidir diye düşünüyorum.
Evet. Ya burada hocam ben bir gazeteci kimliğinde ben bu fotoğrafı gördüğümde şöyle bir tepki verdim. Yuh be kardeşim dedim. Yuh. Yani Kabe'nin resmi karşısında Kabe-i Muazzama'ya saygısızlık deyip hop oturup hop kalkıyorsunuz ama bu kadar zulümler var ya. Bu kadar. İşte Ahmet Burhan Ateş'in ölümünü hatırlıyoruz. İşte Taybet Ana'nın şey cenazesi orada günlerce meydanda kaldı. Bunları hatırlıyoruz. Pek çok işkenceyle nezarethanede öldürülenleri hatırlıyoruz. Bunlara tık yok. Tık yok. Yani A K P tabanı açısından da söylüyorum. Kabe'nin resmini istismar meselesi haline getirmek. Yani yuh be şekliyle ben bir tepki vermişim. Sizin tepkiniz nasıl oldu ilk gördüğünüzde?
Tabii benim tepkim şu, yani insanlar e, yakın geçmişi hatırladığı zaman e, benzer şeylerin e, A K P'liler tarafından yapıldığını müşahede ettik. Benzer şeyler, daha da vahim olan şeyler söylendi. E, Erdoğan için olsun, e, parti e, çevrelerinden bir kısım insanların kendi parti ve kendi zihniyetlerini ifade için olsun daha ağır ifadeler kullanıldı. Tanrı'nın sıfatlarının kendilerinde bu e, liderde, Cumhurbaşkanı'nda bulunduğunu iddia ettiler insanlar. İnsanlar e, işte Kur'an-ı Kerim'le, Kur'an ayetleriyle alay ettiler. Yani açık açık bunları kimse kalkıp kınamadı. E, burada tabii e, Bediüzzaman Hazretleri'nin sözü hatırımıza geliyor. Yani kendi taraftarı olan bir siyasi, siyasetçiyi diyor, şeytan bile olsa melek gibi görmeye çalışır. Ama kendine karşı olarak gördüğü e, gruptan bir insan, yani herhangi bir şekilde en küçük bir hata yaptığı zaman bunu da şeytanlaştırmaya e, gayret eder. Halbuki biz biliyoruz ki e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, sünnetinde e, zalimlere baş kaldırma var. Peygamber Efendimizin Mekke döneminde e, Daha peygamberlik kendisine gelmediği bir dönemde bile zulme baş kaldırdığı, Mekke'nin güçlülerine karşı baş kaldırmak için e, toplandığı, e, bir araya geldiği insanların ve o daveti bugün bile olsa zulme baş kaldırma davetini bugün bile kabul ederim buyurduğunu biliyoruz. Peygamber Efendimiz yine bir hadis-i şeriflerinde en büyük cihat zalime karşı e, sesini çıkartabilmektir. Onun e, zalim güç sahibi zalimlere karşı sesini yükseltebilmektir buyurması da bunu bu manayı ifade ediyor. Yani e, ahlakın en üstün erdemi zalimi tenkit edebilmektir. Kendin zarar görebilecek olsan bile bir takım e, hapisti, işte mallarına mülklerine el konmasıydı ve çeşitli şekillerde e, mesleğini kaybetmek gibi çeşitli şekillerde toplumsal baskılara, ekonomik baskılara maruz kalacağını bilse bile bir insanlar e, zulme ses çıkarması, zalime ses çıkarması gerekiyor. Biz Peygamberimizin hadislerini biliyoruz, bunları fakat bunları güncellemiyoruz. Yani bunu bugün için ne ifade ettiğini düşünmüyoruz. Yalnızca semboller üzerinden, e, sembollerin ifade ettiği manalar etrafından meseleleri çözmeye çalışıyoruz. Ki bu orta çağlardaki cahil, okuma yazma bilmeyen insanların tavrı. Yani semboller üzerinden, resimler üzerinden, heykeller üzerinden dini mesajların ulaştırılması. E, e, İslam'da heykelciliğin, putçuluğun yasaklanmış olmasının arkasında da bu var belki. Manaya odaklanma, kalbe odaklanma, insana odaklanma, ahlaka odaklanma, değerlere odaklanma, simgelere, sembollere, resimlere odaklanma değil. Resimler çünkü yalnızca bir şeyin görsel iletişimini bize sağlamış oluyor. Biz resime yaptığımız saygısızlık gerçekte bu şeyin kendisine yapılmış olan bir saygısızlık olarak kabul edilemez.
Şimdi yayınımızın da sonuna geliyoruz Ayhan Tekineş Hocam. Şimdi e, e, bu yani Erdoğan ve siyasal İslamcıların hep yaptığı şey bu. Yani yolsuzlukların, zulümlerin arkasını, Kabe'nin arkasına saklanarak yolsuzlukları ve zulümlerini örtü yapmak. Arkasına saklanmak. Bu apaçık bir din istismarı. Fakat bu din istismarı A K P tabanında karşılık buluyor. Karşılık buluyor ki bunu yapmaya da devam ediyor. Yani vatandaş şunu demiyor. Sen Kabe'yi nasıl sütre yapabilirsin? Sen elinde Kur'an'la neden, nasıl miting yapabilirsin demiyor. Bu A K P tabanındaki İslam anlayışı açısından buradaki arızayı bir analiz eder misiniz?
Bunu bir cehaletle izah etmek de çok zor Erkan Bey. E, Risale-i Nur'ları alıp çıktı e, Erdoğan ve Risale-i Nur üzerinden reklam yaptı. Ve daha sonra bir yıl Risale-i Nur'lar basılmadı. Risale-i Nur'ların devlet tarafından basılacağını vaat ettiği halde basılmadı. Ve bunu insanlar biliyor. Ve bunu bunun muhatabı olan insanlar okumuş insanlar, cahil insanlar değil. Şimdi halkın cehaleti üzerinden meseleyi izah etmeye çalışırsak, halkın cehaleti üzerinden izah etmek de kolaycılık olur. Yani mesele halkın cehaleti üzerinden izah edilemeyecek kadar komplike bir mesele. Yani insanlar, okumuş insanlar, akıllı insanlar kırk yıl, elli yıl, belki altmış yılını Risale hizmetine adamış insanlar Çok açık bir istismar olduğunu bildikleri halde, gördükleri halde yine de bakıyorsunuz insanlar ha bu doğrudur ya da bir takım iyi şeyler gelecekte yapabilecek, yapması muhtemeldir diye müsamahayla bakıyorlar, işte kurtarıcı görüyorlar, halife olarak kabul ediyorlar. Şimdi burada tabii çok komplike bir takım tarihsel bir birikim var. Osmanlı'dan gelen Türk milletinin devlete karşı bir saygısı, devlet ricalinin tenkit edilmezliği, işte bir kurtuluş beklentisi, yani yapılan bir takım zulümler, haksızlıklar karşısında insanların birçoğunda bir kurtarıcı lider beklentisi, kurtarıcı lider beklentisi olan toplumlarda ister istemez kendini kurtarıcı olarak lanse eden insanların etrafında insanlar kümeleniyorlar ve bir takım ayıplarını, kusurlarını görmüyorlar. Halbuki düşünmemiz gereken şey şu, bakmamız gereken hukuki açıdan yapılan bir zulüm var, yapılan bir haksızlık var. Haksızlık yapıldığı halde, onu gördüğü halde ileride muhtemel bir takım iyilikler yapılabilir. İyilikler gerçek. Şu anda gerçekleşmedi. Şu anda öyle bir şey yok. Şu anda yanlışlıklar var. Fakat ileriye hazırlık yapılıyor. İleride çok büyük güzellikler olacak düşüncesiyle.
Zulüm yapılarak, hırsızlık yapılarak hazırlıklar yapılıyor.
Tabii, tabii onu, onu da onu makul görüyor. Çünkü çok büyük bir vaat var. Yani bir dünya cenneti kurulacağını, dünya krallığı kurulacağını adeta bir takım e, mezheplerin, inanışların inandığı gibi inanan insanlar var. Bu, bunu kurmak için, bunu inşa etmek için her türlü haksızlığa şimdilik göz yumalım şeklinde bir anlayış var. İşte Kabe'yi savunuyorsunuz, e, dindar insanların sempatisini kazanıyorsunuz. Kudüs'ü savunuyorsunuz ve Kudüs üzerinden yine bir takım politik meselelere bakan e, insanların sempatisini kazanıyorsunuz. İnsanlar işin hakikatini düşünmüyorlar.
Evet.
Hakikatine, e, hakikatine bakmıyorlar. Bu adam ne yapıyor? Bu adam şu anda yaptığı ne ve vaat ettikleri ne? Aradaki irtibat ne? Yani vaat ettiği şey neler vaat ediyor? Şimdi bu açıdan bakıldığı zaman geçmişte de e, bu e, tür liderlerin, yani Haccac gibi mesela, Haccac'ın yaptığı iyilikleri saysanız bitmez yani. Kur'an'ı e, harekelendirmesi, Kur'an üzerine yaptığı çalışmalar, e, Arap parasının basılması, Arapçanın yani e, devlet di, di, dili haline gelmesi, muhteşem iyilikler yapmış. Zirai reform, reformlar yapmış, kanallar açtırmış. Hem ekonomik olarak hem de e, kültürel olarak müthiş iyilikler yapmış. Ve aynı zamanda baktığımız zaman Haccac'ı zalim diye ifade ediyoruz. yüz bin kişi öldürmüş. Vefat ettiği zaman da bir kılıcı işte üç yüz dirhem parası, gümüş para, çok az bir miktar, çok cüz'i bir şey çıkmış. Bak adamın parası yok, dünyaya bir rağbeti yok, hırsız değil adam yani. İşte hırsız olmayan bir adam bu kadar iyilik yaptığı halde, ekonomik faydalar sağladığı halde, Kur'an'ı harekelendirdiği halde bu adam zalimdir e, diye insanlar e, isimlendirmişler, zalim olduğunu ifade etmişler ve vefat ettiği zaman insanlar şükür, şükür secdesine kapanmışlar. Hatta Ömer bin Abdülaziz gibi Emevi şeyleri bile, valileri bile, o zaman vali, e, valileri bile şükretmişler, Allah'a şükretmişler ki biz zalimden kurtulduk diye. İnsanlar akıllı, İnsanlar dinin ne olduğunu biliyor. Dinin ne olduğunu bildiği için hiçbir alim, o dönemde bakın bunu ifade ediyorum, hiçbir alim Haccac Şu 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 iyilikleri yaptı diye Haccac'a taraftar olmamış. Haccac'ın kötülüklerini, zulmünü ma- maruz, e, mazur görmemiş. Hiçbir alimin böyle bir e, yaklaşımının olmadığını müşahede ediyoruz. Tabii bu aslında e, şu anda dinin özünden ne kadar uzaklaştığımızı, e, ne kadar e, dine yabancılaştığımızı da göstermesi açısından manidar bir durum.
Evet, bütün bu, tabii Kabe'nin arkasına saklanıp zulüm yapılması, istismarların yapılması, hırsızlıkların yapılması, bu da tabii toplum üzerinde de olumsuz bir de tesir de yapıyor. İnsanların dini sorgulaması başlıyor. Çünkü Müslümanlar gördüğü Müslüman profili üzerinden de din sorgulaması beraberinde başlıyor ve beraberinde ateizm, deizme kadar da insanlar savruluyor, gidiyor. Çünkü orada çok ciddi bir Müslüman adında başka bir görüntü çıkıyor karşımıza.
Yani değerler üzerinden, insan üzerinden fikirlerinizi ifade etmez, tartışmalarınızı yapmazsanız, semboller üzerinden ifade ederseniz, o sembolleri istismar ederseniz, tabii ki insanların o sembollerin ifade ettiği manalara karşı hassasiyeti kaybolur.
Evet.
İnsanlar o sembollere düşman olur. O sembollerin ifade ettiği manaya düşman haline gelir. Bu da maalesef göz ardı edilen hususlardan birisi ifade ettiğim gibi.
Evet, Profesör Doktor Ayhan Tekineş, yayınımızın sonuna geldik. E, katıldığınız için ve bu bilgileri bizlerle paylaştığınız için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.